Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Klasik Teknik Analiz Hap Bilgiler serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda hareketli ortalamalardan, basit hareketli ortalamalardan bahsedeceğiz. Basit hareketli ortalamaları en etkili nasıl kullanabiliriz? Bunlarla ilgili kısa pratik bilgiler vermek isteyeceğim. Şimdi bu hareketli ortalama bildiğiniz gibi çeşitlidir. Yani piyasada en çok bilinen 20 ortalama, 20 MA, işte 50 MA, 100 MA ve 200 MA. Biz bunlardan 50 ve 100'ü çıkartıp 20 ve 200 odaklanacağız. 200 MA'ya odaklanacağız. Yani 200 basit hareketli ortalamaya odaklanacağız. Ve bunları kullanarak nasıl basit trade edebiliriz? Yani formasyon kullanmadan, klasik teknik analize göre formasyon kullanmadan hareketli ortalama neler yapabiliriz, onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunları grafik üzerinden örneklerle göstereyim ben size. Şimdi bu da Bitcoin 4 saatlik grafikteyiz. Şimdi herhangi bir yere gidelim. Mesela düşüşlerden başlayalım ilk önce. Şimdi ilk önce ortalamayı tanıtayım ben size arkadaşlar. Şu yeşil çizgi 20 MA, 20 basit hareketli ortalama, bu 200 ortalama. 20 ortalama trendin gevşediğini, artık tersine döndüğünü işaret eder. 200 ortalama da güçlü destek ve direnç görevi görür. 200 ortalama kırıldığı zaman düşüş derinleşir ya da yükseliş derinleşir. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi burada önemli olan ne diyorduk? İlk 20 ortalamanın aşağı kırılması. Mesela şurada yükselen bir trendimiz var. 200 ortalama aşağı kırılması demek trendin artık yavaşladığı anlamına gelir. Yavaşladığı sinyaline gelir. Tamamen trend dönüşü denmez. Biz bunun teyidini nasıl alırız? Burada kırdıktan sonra 20 ortalama kırıldıktan sonra, altında kapanışlar geldikten sonra bu parite mutlaka teste gidiyor. Şu 20 ortalama mıknatıs görevi görüyor arkadaşlar. Burada kırılım geliyor. 20 ortalama tekrar test yapıyor. Ondan sonra bunun üzerine bocalayıp yoluna devam ediyor. Gördüğünüz gibi her test ettiğinde fiyat tepki alıyor, aşağı doğru gidiyor. Burada önemli olan fiyat 20 ortalamanın düşen trend için anlatacağım. Sonra yükselene geçelim. Düşen trendde 20 ortalamanın altına indiğinde short açacaksınız eğer. Klasik teknik analize göre konuşuyorum. Short açacaksınız. 20 ortalamanın tekrar testini bekleyin. Mutlaka değiyor, dokunuyor bir şekilde. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Şimdi başka bir satış örneği görelim. Var mı? Mesela burada hiç test yapmamış. Belki küçük zaman dilimlerinde yapmıştır. Bakmak lazım. Mesela burası. Burada kırılım geliyor. Gördüğünüz gibi buraya dokunuyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Burada ne kadar bir işlem olmuş? Mesela siz buradan girdiniz. 43.800'den fiyat 41.000'e kadar düşmüş. Sonra testini yapıp ayrıyetten başka düşüşler geliyor. Onlar ayrı. Başka bir örneğe bakalım. Bulabileceğiz mi?
Mesela şuraya bakalım. Burada derin bir düşüş var. Gördüğünüz gibi 20 ortalamanın altında fiyat üstüne çıkmış olsa ne kadar? 20 ortalamanın altına iniyor. Testini yapıyor, dokunuyor. Ondan sonra derin bir düşüş. Nereden nereye düşüyor? 56.000'den 46.000'e kadar bir düşüş yaşanıyor. Başka bir örneğe bakalım. Şimdi burada bir kapanış. Aşağı doğru 20 ortalama altına bir kapanış. Şuradaki mumla testini yapıyor. Yukarı doğru. Nokta atışı testini yapıyor. Ondan sonra aşağı dökülüyor. Buradan zaten sadece şu hareketi yapsanız ne diyorduk? 200 ortalama destek direnç diyorduk. 200 ortalamaya kadar işlem alsanız bile 64.000'den 62.000'e kadar bir düşüş. Bitcoin bazında söylüyorum. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Her zaman dilimle çalışır arkadaş bu konsept. Yani mümkün ama daha da küçük zaman dilimine inerseniz sizi çok yanıltır. Sürekli aşağı yukarı ineceği için sizi çok yanıltacaktır. Şimdi yukarıda işlemlere, yukarı doğru çıkışlarda işleme girersek. Yukarı doğru çıkışlarda iki tane kriter var. Daha etkili çıkışı yakalamak için. Bir, en alttan gelip 20 ortalamanın üzerine yaptığı, 20 ortalamanın üzerine tutunup yaptığı yükseliş. 2, buradaki gibi 200 ortalama ile 20 ortalamanın arasında sıkışan bir fiyat. Ve devamlı kırılım geldiğinde fiyatın sert şekilde yükselişi. Esas yükseliş bu şekilde, bu konsepte oluyor arkadaşlar. 20 ile 200'ün arasında sıkışan fiyat yukarı doğru kırdığı zaman devamdaki yükselişler sert oluyor. Şimdi bununla alakalı bir stratejiler bakalım. Şimdi ne diyorduk? Mesela şu yakalayabileceğimiz en iyi konsept. Fiyat düşüyor burada. Bir düşen trendteyiz. Buradaki hareketler önemli değil. Burada düşen trendteyiz. Sürekli 20 ortalamanın altında doğru düzgün kapanış vermiyor. Aşağı doğru geliyor. Burada yukarı doğru bir kırıyor. Bizim beklentimiz ne? 20'yi kırdı mı? Tamam. 20'ye tekrar dokunuş bekleyelim. Ya da yaklaşma, dokunuş fark etmez. Ben dokunuş için şey yaparım ama çok artık bariz bir yaklaşma olur. Oradan da işleme girilebilir tabii. Mesela burada dokunmadı. Geliyor, testini yapıyor, dokunmuyor. Ama bizim burada ne vardı? 200 ortalama çizgimiz var. Fiyat arasında sıkışmış. Üzerine kırılım yapıyor. Üzerine kırılım yaptıktan sonra ister testinizi bekleyin, ister 20 ortalamaya tekrar değmesini bekleyin. Bundan sonra fiyat artık kendini yukarı atacaktır. Ha, ille değsin diye bekliyorsanız işleme burada girersiniz. 39.000'e girersiniz. Ama fiyat sizi nereye götürür? 52.000'e kadar götürür. Çünkü sürekli test ede gidiyor. Buradan 52.000'e kadar götürebilirsiniz. Bu ortalamalarla yalnız dipten girme imkanınız yok. Onu söyleyeyim. Biraz işleme geç girersiniz ama etkili bir şekilde girersiniz. Zaten işleme baktığınızda faydasını da görmüş olacaksınız. Mesela buradaki hareketi inceleyelim.
Fiyat 200 ortalamanın üzerine 20 ortalamanın üzerine çıkıyor. Biz test bekliyoruz. Dokunmasını bekliyoruz. Herhangi bir dokunma yok. 200 ortalamanın da üzerine hacimli bir şekilde kırıyor. Tamam, istediğimiz burada artık market yükselecek diyoruz. Güzel. Ve bizim beklediğimiz dokunuş burada geliyor. Şu ilk mumda dokunuşta alsı aldığımız zaman 47.500'de fiyat kısa sürede bizi 55.000 56.000 seviyelerine götürüyor. Mesela şuradaki hareket ne kadar zaman geçmiş? 2 günlük bir hareket. 2 günde çok da güzel bir işlem kazanmamıza sebep olmuş. Devamında başka yükselişlere bakalım. Mesela burası. 20 ortalamanın üzerine çıkıyor fiyat. Geliyor, testini yapıyor. Sonra yukarı. Şuradaki hareketi yakalama imkanımız var. Burada 200 o üzerine kırılıyor ama ben yani yayınlarda da söylüyorum arkadaşlar. Hacimli şöyle bariz bir şekilde kırılım olmadığı sürece buradaki ufak mum kapanışları çok önem arz etmiyor. Riskli bir işlem olur. Buradan da dönebilir ama riskli bir işlem olur. Onlara dikkat etmemiz lazım. Buradaki dönüş, şuradaki dönüş sebebi bu. Başka diğer işlemlere bakalım. Burada bir dokunuş geç gelmiş, burada dokunuş. 42.000'den bizi 45.000'e götürmüş. Burada ufak bir işlem kazanmamıza sebep olmuş. Onun dışında burası var. Burada 200'ün üzerine hacimli bir şekilde çıkıyor. Testini yapıyor. Biraz aşağı sarkar gibi bizi korkutuyor ama testini yaptıktan sonra hop tekrar yukarı. Biz işleme buralarda giriyoruz. Dokunduğu anda 38.000'lerden girip fiyat 45.000'lere kadar gidiyor. Ondan sonra burada 200 ortalamanın üzerine çıkıyor. Mumu değdikten sonra hacimli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz artık. Sürekli test ede de bounce etkisi yaratarak sürekli yoluna devam ediyor. Ne zaman aşağı kırılır? Kırıldıktan sonra hareketi gözlemleriz. 20 ortalamada nasıl tepki alacak? Hop sonra dökülüyor. Bu anlattıklarım arkadaşlar tekrar tekrar anlattığım örnekte. Hepsi birbirinin benzeri zaten. Dikkat etmeniz gereken, böyle bir kırılım geldi mi? 20 ortalama üzerine çıktı mı? Fiyat tekrar teste geliyor mu? Mesela şurada. Teste geliyor mu? Teste geldikten sonra fiyatın hareketini takip etmeniz gerekir. Mesela nedir o hareket? Bunlardan bir tanesi bu. Aşağı doğru çekiç mumu dediğimiz böyle bir mum bırakması. Ya da yeşil mum olacak şekilde hacimli bir böyle bariz bir yükseliş mumu bırakması. Ya da böyle ortada şu şekilde doji dediğimiz bir mum bırakması. Yani biz burada alıcıların devreye girdiğini görmemiz gerekir. Çekiç mumunda zaten alıcılar devreye girip fiyatı mumu bu şekilde kapatıyor. Burası zaten olduğu gibi alıcılı. Burada da savaşı düşen trendde alıcılar bayağı bir devrede, satıcılara izin vermiyor. Fiyatı ortada bırakıyorlar. Bu tarz konseptleri gördüğünüz zaman garanti olsun diye mum kapanışını bekleyin.
Garanti bu hareketleri gördükten sonra işleme girebilirsiniz. Ondan sonra zaten işlemlerdeki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, kırılımlarda önemli olan hacimli bir şekilde mumun kırılması. Mesela burası uygundur. Şu hareketi yakalama imkanı sağlar. Burası ilk hacimli mum kırı geçiyor ama çok ufak bir kısmı geçiyor. Burada işleme girilmez ki nitekim de dönüyor zaten. Yani bu hareket sizi tatmin eder, ona bir şey diyemem ama hacimli bir çıkıştan sonra iyicene böyle yarıp geçseydi o zaman eyvallah. Dönüşüne girerdiniz. Dediğim gibi mumların kırılımların işlediğine dikkat edin. Ve 20 ortalamayı testinden sonra şu tarz mumları gözlemleyin arkadaşlar. Bu videoda yani hareketli ortalamalarla alakalı anlatabileceğim konular bunlar. İzlediğiniz, beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.